Değerli izleyiciler, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu son dakika açıklamalarında bulundu. Şu ana kadar kapattığımız iş yeri sayısı 211.670. Türkiye'de şu anda bizim tespitlerimize göre hayat %80 durmuş durumda dedi. Bulaşıcılığın hangi ölçekte ve nasıl yayılacağı konusunda tahminlerimiz olabilir ama bugünden bir şey söylemek sadece tahmindir. 65 yaş üstü büyüklerimizi sınırlama koyduk. Kimsesiz bırakmadık ama sosyal devletin bütün unsurlarını ortaya koymaya çalışıyoruz. Vefa Sosyal Destek Hattı diye bir hat oluşturduk. Fiyat artışları ilgili olarak da bu konuda acımasızız. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde el koymaları kamuoyuyla paylaşacağız dedi. Soylu bu akşamdan itibaren bir tedbir daha getireceklerini açıkladı. Tüm seyahatlerin birbirleriyle otobüs seyahatlerini tamamen kısıtlıyoruz. İznin dışında otobüs seyahatlerini kısıtlamak için çalışıyoruz. Tüm otogarlardaki otobüs seyahatleriyle ilgili izne bağlı olmadan, mücbir sebep olmadan, emniyet, jandarma olacak, zorunlu sebep olmadan sefer yaptırmayacağız. Umre'den dönenlerin durumu ile ilgili de şu anda 19.220. Türkiye içinde aldık bunları. Hiçbir eksiklerini bırakmadık. 5 yıldızlı otelde nasıl hizmet görüyorlarsa öyle hizmet görecekler. Edirne Pazarkule'de 5800 mülteciyi boşalttık. 9 vilayete götürdük. İstanbul, Ankara, İzmir çekildi dedim. Bu kararlılığımızı bırakmamamız lazım. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da vaka çok görülmediği için ve genç nüfus fazla olduğu için ama bu salgın kimini taşıyıcı, kimini hedef olarak görüyor. Özellikle toplu taşımalar ve şehir içi hareketlilikten çıkardığımız rakamlar, özellikle İstanbul'dan büyüklerimiz memleketlerine gidiyorlar. Buna ait bu akşam bir tedbir daha getiriyoruz. Mücbir sebep dışında büyük ihtimalle otobüs seyahatlerini kısıtlıyoruz. Özel araçları ve uçakla gidecek olanlar için onların hepsine bakacağız. Birçok şehirde sağlık taraması yapılıyor. Yaygınlaştırmaya çalışıyoruz bunları. Maske ve tulumla ilgili aldığım rakamlar Türkiye'ye yetecek seviyede. Gıda ve tedarik zincirinde de sıkıntımız olmadığını biliyoruz. Sağlık Bakanlığımızın böyle bir tasarrufu var. Ayrıca bu geceden itibaren tüm Türkiye'de geçerli olmak üzere cumartesi, pazar günleri sahil kenarlarında koşmak, yürümek, balık tutmak, park ve mesire yerlerinde piknik yapmak yasaklanacak. Hafta sonu için gelecek yasak hafta içi de uygulanabilecek. İçişleri Bakanı Soylu'nun açıklamalarının ardından 81 il valiliğine koronavirüs tedbirleri kapsamında park, mesire, piknik alanları ile ilgili yeni bir genelge gönderildi. Genelgeye göre 28-29 Mart tarihleri başta olmak üzere virüsle mücadele sağlanıncaya kadar hafta sonlarında il ve ilçelerde vatandaşların sahil bantları, mesire ve ören yerlerinde, piknik alanlarında piknik yapmak, balık tutmak, spor, yürüyüş ve benzeri faaliyette bulunmak yasaklandı. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine buradan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.